İskelemizin halatı koptu, askıda kaldık böyle. Burası da yaptığımız site. Bir Allah'ın kulu cama çıkıp ustam bir itfaiye çağıralım, ustam yardım edelim diyen yok. Ama burada bir kediye bir araba çarpsın. Birisi böyle bir sopa vursun kediye, millet toplanır. Şu an bir Allah'ın kulu çıkıp insanlığını göstermiyor. Yazıklar olsun. Dayım. Yazıklar olsun değil mi? Adam aşağıdan geçiyor, sesleniyoruz. Ya diyor zor durumdayız. Aha bak şu adam. Bak aşağıda şu an. Adam kılını kıpırdatmadı. Bak halen aşağıda dolanıyor. İskelede şu an asılı kaldık.
Abi onu ara, beni aramazsın, açamıyorum telefonu.
İskelemiz devrildi. Kim arıyor?
Kan olur arıyor ya.
Dayım sallanma.
İp kopmuş galiba. Çekiyor musun? Hı. Will go up and fall down again. Еще направо. Ладно. Чуть-чуть назад, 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 назад. Назад, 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 назад.
Çalışıyorduk. Sabah işbaşı yaptık. Biraz boya eksiklerimiz vardı. Onları tamamladık. İskeleyle yukarı çıkacaktık. İskele 7. kat 8. kat arası bir boşluğa çıktı. Boşluğa çıkınca halat bir anda saldı. Salınca aşağıda asılı kaldık. Tabii emniyet kemerlerimiz, her şeyimiz, donanım tamdı. Birçok kere seslendik millete. Millet böyle çıktı. Camlara çıkanlar tabii oluyordu ister istemez. Kimse ambulans, itfaiye aramadı. Kendi imkanlarımla elimden geldiği kadar telefon sıkışmıştı cebimde. Onları çıkartmaya çalıştım. Aradım ambulansı, itfaiyeyi. Geldiler sağ olsunlar. Burada dikkatimi çeken geçen bir hayvana bir kediye araba çarptı. 20 kişi toplandı buraya. Burada canımızın bir kıymeti yok yani. Anlayacağım bu. Elit bir bölge. Tamam, herkesin bir hayvan sevgisi vardır illaki. Kimse çıkıp ilgilenmedi, şey yapmadı. Hani bir insan canı var burada. Kıymetli değil diye düşünüyorum. Bunlar böyle düşündüler. Onun için dikkatimi çekti yani, bir hayvana araba çarpıyor. Herkes toparlanıyor, şey yapıyor. Elinden geleni yapıyor, yardım ediyorlar. Burada biz iskelede askıda kalmışız. Kimse itfaiyeyi aramadı, ambulans da aramadı. Kendim çıkarttım telefon cebimden, kendim aradım.